Buradan gireceğiz.
Adam büyük patladı yalnız.
Yani Poyraz niye yaptı ki böyle bir şey?
Bilmiyorum. Bu Poyraz'ın sağı solu belli olmaz.
Şimdi bunu Yüce Divan'a yollarlar. Milletvekilliği de düştü mü adam direkt kucağımızda.
O zaman daha kolay olur tabii.
Merhaba. Bahri Bey, 2 dakika görüşebilir miyiz?
Tabii oğlum, tabii. Hadi gel, gel yukarı çıkalım biz. Gel.
Ah be oğlum Pamuk, ne işin var senin bahçede ya?
Demek artık aramızda değilsin ha.
Kusuruma bakmayın.
Gelene git, gidene kal denmez malum. Sevmiştik de seni.
Bahri Bey, bu arada Despina Hanım çok üzgün. Ne oldu bilmiyorum ama çok iyi değildi.
Ya, olur öyle şeyler. Her şey için sağ ol Mete. Sağ ol.
Siz sağ olun. Ama Sefer'le görüşmek istiyorum.
Müştemilata bak istersen. Oradadır.
Tamamdır. Tekrar sağ olun.
Mete ne söyledi?
Bıraktı işi.
Başka bir şey söyledi mi?
Yok, başka bir şey yok. Ha, Sefer'i sordu.
Seferim.
Pamuk. Pamuk. Neredesin be oğlum ya? Şimdi buradaydın be oğlum ya.
Hayırdır, ne konuşacağız?
Sema hakkında.
Ne oluyor lan? Lan! Ne oluyor lan? Dedem baskın yedik dedem. Sefer!
Baba nerede lan?
Ne oluyor? Silah sesi mi o? Baba!
Songül dikkatli olun. Baba geç öyle baba.
Birader dikkat! Dikkat! Zülfo! Zülfo içeri!
Mete! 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 Sadrettin kaldır. Kaldır. Tam dayan dayan ne olur. Hadi hadi. Hadi.
Dikkatli olun. Sen yukarıdan çık.
Sık dişini tamam. Sık dişini. Ambulans çağır.
Burada durmayın, aşağı inin çabuk çabuk. Baba önce sen baba. Ulan kaç kişi lan bunlar? Taş kafa. Taş kafa Mete'yi al. Mete'yi al çabuk taş kafa.
Sadrettin! Hasan yavrum yukarıda kaldı.
Lan.
Hasan kaldı yukarıda.
Nereye gidiyorsun? Gel buraya. Sen torunumu al çabuk. Gel buraya tamam ben alıyorum. İn aşağı. Alacağım ben. Eksik gibi sallama yürü. Satın al ya.
Taş kafa, bez falan bir şeyler bul. Kanamayı durduralım.
Sema çok mu kötü? Çok mu kötü?
Konuşma, konuşma. Ne olur yorma kendini, konuşma.
Sadrettin ne olur oğlumu al getir ne olur.
Yavrum. Oğlum. Acil hastaneye gitmesi lazım.
Kim lan bunlar?
Ne bileyim dedem. Bende doğru düzgün kurşun da kalmadı ha.
İdareli kullanın.
Eyvallah.
Baba ne yapacağız?
Bilmiyorum Sadrettin. Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.